Merhaba, ben Hatice Basri, Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi 2020 mezunlarındanım. Şu an İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 4. sınıf öğrencisiyim. Tercihiniz Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden olsun.
Amine Yılmaz, 2019 Nahihale mezunuyum. Şu an Sağlık Bilimleri Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Tercihiniz Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi olmalı.
Merhabalar, ben Furkan Bahçıvan. Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi 2022 mezunuyum. Şu anda da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği 1. sınıf okuyorum. Tercihimiz Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi olsun.
Selamünaleyküm, ben Mustafa Yasir Özbilcan. Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi 2021 yılı mezunuyum. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Tercihiniz Nilüfer Anadolu İmam Hatip'ten yana olsun.
Ben Emine Erkoç, Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi 2022 mezunuyum. Şu anda Bursa Teknik Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret ve Lojistik 2. sınıf öğrencisiyim. Tercihiniz Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi olsun.
Ben Sude Naz Yazır, 2021 Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu an Uludağ Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 4. sınıf öğrencisiyim. Tercihiniz Nilüfer Anadolu İmam Hatip Lisesi olsun.
Merhabalar, ben Yusuf Bektaş, 2022 Nilüfer İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda Galatasaray Üniversitesi İktisat Bölümü 1. sınıfım. Tercihiniz Nilüfer İmam Hatip Lisesi olsun.